Nem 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 nem. Hemen okuyalım. Metehan QSC 3. ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim Metehan'cığım. Veron Naos 6 aydır. Of sen ne diyorsun, ne güzel olmuş abim. 6. ayımız kutlu olsun, seviliyorsun demiş. Çok teşekkür ederim, 6. ayın kutlu olsun. Çok sağ ol abi. Güzel oldu. Annemin de, annem ve ablamın yardımlarıyla güzel oldu. Anacığım geldi bugün. Vıtıcın anne emotumuz geldi bu arada. Ve Vıtıcın mute emotu geldi. Nasıl lazer tutuyorlar ya? Sen ciddi olamazsın ya. Hayır hayır. Hani ya? Hani? Abi büyük ihtimal tutacaklar ya. Arkamda çok ev var. Neyse arkadaşlar, lazer tutmayın rica ediyorum. Şükrü'nün pipisi vs Ferit'in <laughs> Destroyer 5534 hoş geldin. Hoş geldin. Edwolf V5 2 aydır. İyi yayınlar Ferit'im. 2 ay. Bu arada çok saçma bir şekilde senin yayınların bende çok donuyor. Fakat sadece senin yayınında çok saçma IQ. Dona dona <laughs> kardeşim yani. Benim yayınlarım Türkiye'de en üst seviye bitrate'le, kaliteyle verdiğim için olabilir mi? Edwolf. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kaliteyi biraz düşürerek belki de yapabilir. Klibe mi bakayım? Oğlum harbiden lazer mi tuttular? Sikeceğim ya. Oğlum ben oyun oynarken falan bak. Kemal'e tutuyorlar. Kemal'e de zaten oyunu zor görüyor.
Nem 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 nem.
Adamları zor görüyor. Ben de olmasın ya. Hemen okuyalım. Metehan QSC 3. ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim Metehan'cığım. Hani ya? Veron Naos 6 aydır. Of sen ya sikeyim ya. Bu arada boyu yetmiyor. Yetişmiyor. Lazeri yetişmiyor. Ne diyorsun? Ne güzel olmuş abim. 6. ayımız kutlu olsun, seviliyorsun demiş. Çok teşekkür ederim. 6. ayın kutlu olsun. Çok sağ ol abi. 6. ayımız kutlu olsun.
Abi inanılmaz ya.
Ne güzel. 6 aydır. Veron Naos 6 aydır. Of. Ay sikeceğim lazerinizi amına koyayım ya. Yetişmiyor dedim, sıçtım değil mi şimdi? Sikecekler, diskoya çevirecekler burayı. Ferit bir de o dürbünlü lazer. Ya dürbünlü lazerle salak salak konuşma Kemal ya. Ne yapıyor? 8x takıp mı lazer açıyor?